Herkese selamlar. Pozitif Filozof Podcast'ına hoş geldiniz. Üçüncü bölümle karşınızdayım. Nasılsınız? Geçen haftadan e, podcast bölümünü beğenenler, e, dinleyenlerden güzel geri dönüşler aldım tabii ki. E, bu da beni çok mutlu etti. Takip ediyorum kimler dinliyor, kimler dinlemiyor, hangi ülkelerden dinleniyorum diye. Almanya'dan dinlendiğimi fark ettim. Eğer Almanya'dan dinleyen e, dinleyicim şu anda beni yine dinliyorsan bu beni çok mutlu etti. E, lütfen bana Instagram üzerinden <laughs> ulaş. Her neyse şimdi e, bu güzel, benim için güzel bir gelişme olduğu için bu güzel gelişmenin üzerinden devam edelim. Aslında e, biraz önce arkadaşımla konuşuyordum. Uzun bir görüşme yaptık. Son anda aklıma geldi. Bugün benim podcast çekmem gerekiyordu ya falan diye. Aa, bugün pazar falan oldum. Aa, bu arada e, geçtiğimiz podcastler, e, podcast yayınlarında yani çok fazla asalak kelime kullandığımı fark ettim. Ve bu beni çok üzdü. Sürekli falan kelimesini kullanmışım. <laughs> Ee, ama olsun, ne yapalım. Ee, ilk elin günahı olmaz diyerek devam edeceğim. Ee, dün sabah çok erken e, uyandım. Cumartesi günü. E, aslında uyumam gerekirdi tabii ki ama e, epilasyon, <laughs> lazer epilasyona başladım. Oraya gittim. E, sonra geri dönerken e, bir duruma şahitlik ettim. Maalesef üzücüydü benim için. on altı on yedi yaşlarında bir genç kız, e, ara bir sokaktan geçiyordum. Tabii çok erken saatlerdi, sabah yani. Ben gittim, e, saat on gibiydi benim e, seansım. E, geri döndüğümde de işte on kırk ya da on kırk beş falandır. Yine falan kelimesini kullandım. Neyse, geçelim. Kesmeyeceğim. Hiçbir bölümü kesmeyeceğim. Nasıl konuşuyorsam öyle devam edecek yani. Her neyse, e, tam o aradan geçerken bir tane e, yani ben uzaktan görmeye başladım zaten. Çünkü o arada çok fazla insan yoktu. E, işte on altı on yedi yaşlarında bir genç kız oturdu bir banka. O esnada bir tane adam yakınına geldi, yaklaştı, dokundu, ona bir şeyler söyledi. Gülümseyerek hatta. Ve kız da rahatsız oldu. Hiç bakmadı adamla, e, herhangi bir göz teması kurmadı ve kulaklığını alelacele takmaya çalışıyordu. Hani ben seni dinlemek istemiyorum ya da sen, seni görmüyorum tarzında sanırım karşı tarafa bir beden diliyle bir e, tepki koymaya çalıştı ve korktuğunu hissettim. Tam e, düzeldi gibi, hani adam uzaklaştı gibi gördüm. Sonra ben yakınlaştıkça adam tekrar yakınlaştı ve hatta karşısına oturdu kızın ve ona e, gülümseyerek bir şeyler konuştuğunu gördüm.
E, aslında ben bir iki adım daha uzaklaştım ama çok e, gerçekten rahatsızlık duydum ve geri döndüm. E, kızın yanına gittim. E, canım dedim, sen şu anda taciz ediliyorsun. Yani tacize uğruyorsun ve e, korkma, yanıma gel. Hani birlikte yürüyebiliriz. Buradan yani gitmen lazım. Ve adam hala bizi izliyor. E, ben de şey, hani kız daha doğrusu bunu söylediğim gibi ayağa kalkıp kulaklığını çıkartıp böyle şey yaptı. Aa, çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim yapıp hemen hızla koluma girip e, oradan uzaklaşmak istedi. Biz uzaklaştık ama arkamızdan adam gelmeye devam etti. Adam da demek istemiyorum e, o şahsa, yani yaratık. E, sabahın bu saatinde bu kadar mı azdın kudurdun be adi, yani hani ne istiyorsun ki küçücük kızdan? E, gerçekten çok sinirlendim. Ben de biber gazıyla geziyorum doğal olarak. E, böyle bir ülkedeyiz maalesef ve e, hani korkmamasını söyledim ve gideceği yere kadar da bırakmaya çalıştım. Birlikte e, uzaklaştık işte, hani ondan kalabalığa karışınca zaten o da bizi takip etti ama biraz daha sonra kalabalığı görünce e, o da sanırım yolunu değiştirdi. Çok ben bakmadım arkama ama e, yanındaki kız çok korktuğu için doğal olarak o sürekli arkaya baktı falan, o söyledi bana da. Neyse, böyle bir durumla karşılaştım ve çok gerçekten üzüldüm. Bunun üzerine e, dedim ki yani tabii kendi içimde düşünüyorum ya, on beş on altı yaşındaki kızdan ne istersin? E, yani ne umarsın? Yani bu çocuk çocuk ve e, dershaneye gidiyormuş aslında. Büyük olasılıkla arkadaşını falan bekliyordu. Zaten çok soru sormadım da. O da bana soru sormadı. Sadece hemen orada hani beni böyle bir kurtarıcı gibi görüp koluma girdiği gibi hızla uzaklaşmak istedi. Sadece işte aa geliyor arkamdan falan diye o kadar korktu ki kız. E, gerçekten üzüldüm. Ve e, gece hani gezse insanlar, kadınlar dışarıya gece çıksa adı gecenin bir vakti kadın dışarıda ne işi var olur. Abi bu küçük zaten bir kız çocuğu ve eğitim amacıyla sabah saatlerinde doğal olarak dershanesine gitmek istedi. Ama maalesef böyle bir travma yaşadı. Yani büyük olasılıkla bu onu uzun bir süre korkutacak yani. İşte okula giderken ya da e, dershaneye gidip gelirken illa yanında birinin olmasını isteyecek. Ve buradan da anladığımız üzere maalesef kadınlarımıza işte bu şekilde e, öğretiliyor. Ben de kendisine sadece şunu söyleyebildim. E, korkmaman lazım. E, yanında mutlaka biber gazı gibi e, veya işte kendini koruyabileceğin bir şey tutman, bulundurman gerekiyor.
Korkmamalısın. Korkta, korkarsan eğer daha çok yakınlaşır korktuğunu anladığında. Yani hani derler ya köpekler içinde e, korktuğumuz zaman bir e, dizlerimize doğru <laughs> e, bir hormon salgılıyormuşuz ve köpekler de bu kokuyu aldıklarında e, korktuğumuzu anladıkları için peşimize düşebiliyormuş. Aynı bunun gibi e, köpekler aslında hayvan olarak kendi başına çok da artık seviyorum. <laughs> Önceden çok fazla sevemezdim. Uzaktan severdim ama ne kadar masum olduklarını biliyorum. Yani asla köpeklerle bağdaştıramam yani. Ama bu tarz e, yaratıklar varken hayatımızda, hayatımızın her anında maalesef bir şekilde kadınlarımızı, kızlarımızı e, kendilerine güvenme, güvenmesi gerektiği yolunda e, yüreklendirmemiz gerektiğini düşünüyorum açıkçası ve buna göre de gerçekten eğitimlerin verilmesi gerekiyor. Bir kadın tek başına bir yoldan geçerken böyle korkmamalı. E, bir belli bir saatte bir yerden bir yere giderken karşıma birisi çıkar diye korkmamalı. E, ben de böyle bir şey yaşamıştım. Daha öncesinde yine bir ara, ara sokaktan geçerken bir öğrencimden e, dönüyordum eve ve karanlık bir saatti. E, geç bir saatti ve karşıma üç dört tane böyle bir hatta e, delikanlı çıktı. Delikanlı mı diyeyim artık, delikanlı da demez denmez de. Hani ne olduklarını aslında açıkçası bir anlayamadım. Ama benden bir şeyler istediler. Ben o esnada paniğe kapıldım ve hızla koşarak uzaklaşmıştım oradan. E, ve daha sonrasında o saatlerde dışarıya çıkmamam gerektiğiyle ilgili bir e, tabii ki kalıp oluştu benim kafamda. E, ve bu da ne oluyor? Yani e, kadınlarımızı, kızlarımızı e, işte korkutuyorlar erkekler her yerde oldukları için. Maalesef ben bu konuda, e, maalesef de demeyeyim, e, ben bu konularda çok feministim. E, erkeklere karşı nefretim yok ama bu tarz kendisini erkek zanneden insanlara karşı, e, yaratıklara karşı inanılmaz bir e, iğrenme, tiksinme duyuyorum. Onun dışında ben bu olayı yaşadıktan sonra normalde eve gel gelecektim, öyle düşündüm. Geleyim istedim. Sonra aklıma geldi, Bergen filmini biliyorsunuz, duymuşsunuzdur siz de. Bergen filmine gitmek istedim. Böyle bir anlık oldu yani her şey. Bergen filmine gittim. Orada çok enteresan bir e, hayat hikayesiymiş meğer diye düşündüm. Aslında hep annemden duyardım Bergen'le ilgili. E, tabii onların zamanına daha yakın bir isim olduğu için e, hep işte ah ah ne acılar çekti o kadıncağız, genç yaşta öldürüldü derdi ve asla hani ben de tabii ki dönüp de bakmamışım ya Bergen kimdir nedir diye. Ama daha sonra e, bu Farah Zeynep Abdullah ve işte Erdal Beşikçioğlu'nun da birlikte rol aldığı bir film.
E, duyulmuştur zaten de ben yine üstünden geçeyim duymayanlar için. Gerçekten beni çok etkiledi e, ve aslında hiç de hani yabancı olmadığımız şeyler olduğunu yeniden hatırlattı. Maalesef çok fazla kadına şiddet ve kadın öldürülmesiyle karşı karşıyayız e, toplum olarak. E, hani şahsım adına da aynı şekilde hissediyorum maalesef ki. Hep bir erkeklerden korkma, hep bir erkeklerden kendimizi koruma isteği ve dürtüsüyle e, gezmek gerçekten çok yorucu bir e, hayat aslında. O yüzden BERGEN filminde de dikkatimi çeken bazı unsurlar oldu. E, bir kadının, yani bir genç kızın daha doğrusu ilk zamanlarda, ilk bölüm, bölümü yani nasıl söyleyeyim, filmin ilk bölümünde, ilk yarısında Bergen'in küçüklüğünden başlıyor zaten film anlatılmaya. O ilk yarısında işte onun aslında ne kadar yetenekli bir insan olduğu, yetenekli bir çocuk olduğu, daha sonra bu yeteneğinin üzerine gidip akademisyen olmak istediğini görüyoruz. Cello sanatçısı olabilirmiş aslında. Ama hayat onu nerelere getirmiş ve maalesef kimlerin eline düşürmüş diye bakıyor insan. Ben e, sinema salonundayken bazı nidalar duydum. Mesela özellikle bunlar çok ilgimi çekti açıkçası. Bergen eş, e, şey eşine, aslında o e, kendisini öldüren şahsa, Halil Serbest, e, o kişiye dönüş yaptığında, ikinciye veya üçüncüye yaptığında e, salonda işte aa salak, aa geri zekalı gibi nidalar duydum. Ama bunlar e, bence hiç hoş nidalar değildi ve bu nidaların sahipleri de kadınlardı yine. Çok enteresan bir şekilde. E, normalde herkes bu tür olayları çok eleştiriyor. Eleştirel bir bakış açısıyla bakıp ona göre yorum yapıyorlar. Ben artık e, yorum yapmama taraftarıyım e, aslında ve eleştirmiyorum da. Yani nasıl ya, ne kadar salak mısın ya şeklinde bu gibi eleştiriler bence çok yanlış. E, çünkü o, o insanın o anki psikolojisini biz bilmiyoruz. Neler yaşadığını bilmiyoruz. Neye ihtiyacı olduğunu da bilmiyoruz aslında. Bu yüzden de e, doğal olarak yorum yapma hakkına da sahip değiliz açıkçası. Keşke bunu bilebilsek. E, ben Bergen'de e, çocukluğundaki o baba eksikliğinin ve e, hep etrafta duyulan işte annesinin de tabii kendisini sürekli koruma içgüdüsüyle aman şu saatte çıkma, bu saatte gel, işte başkalarıyla çok fazla haşır neşir olma tarzındaki söylemleriyle e, bir aşka, bir sevgiye ihtiyacı olduğunu, bir şefkate aslında ihtiyacı olduğunu fark ettim. Ve e, ilerleyen o daha genç yaş döneminde de, hani yirmi beş otuz yaş döneminde de hayatına ilk giren e, kişiye o şefkat ve aşkla bağlandığını fark ettim. Ve bu bizim aslında hepimizin başına gelebilecek bir şey. Ve çok eminim ki etrafımıza bir baksak o kadar böyle e, bir şey, hani böyle bir hayatla karşılaşmış insan görürüz ki, hatta kendi annelerimize bir bakalım, babalarımıza bir bakalım, e, işte teyzelerimize bakalım, vardır, e, muhakkak var. E, çünkü çaresiz hissetmek, o insanın tekrar aynı e, aşkla onu kucaklayacağını e, düşünmek, bunların hepsi aslında psikolojik olarak ihtiyaç duyduğumuz o şefkat ve sevginin eksikliğini gösteriyor. Ve bunun bir şekilde küçüklükten itibaren kız çocuklarına, özellikle kız çocuklarına, tabii ki erkek çocuklarına da göstermemiz gerekiyor. Çünkü eğer erkek çocuklarına da sevginin nasıl bir şey olduğunu öğretmezsek, işte e, <laughs> ileriki yaşlarda e, dekolte giyinen bir kadının yollu olduğunu düşünür. E, ya da işte gece vakti dışarıda gezmesinin onun için sakıncalı olduğunu düşünerek ona laf atabilir. Ya da gece vaktinde yolda yürüyen bir kadının topuklu giyindiğini görürse yine onun için <laughs> rahatsız edici söylemlerde bulunabilir. E, sarkıntılık edebilir. E, ya da işte sevdiğini düşündüğü, o tırnak işareti koyuyorum. E, sevdiğini düşündüğü kadın için de koruyacağını düşünerek ona bazı kısıtlamalarda bulunur ve sürekli kadını bir kalıba sokmaya çalışır. Sevdiğini iddia ederek tabii ki. Aslında tabii ki küçüklükten itibaren hem kız çocuğa hem erkek çocuğa sevginin nasıl bir şey olduğunu e, öğretmekten taraftarım aslında. Böyle e, bir filmle karşılaştım. Ayrıca çok hepsini de söylemek istemiyorum ve bence kesinlikle gidip izlenilmesi gereken de bir film. Ve filmde dikkatimi çeken bir şey oldu yine ayrıca. E, normalde işte Netflix'te ya da işte başka e, dijital platformlarda, dizilerde ve filmlerde şiddet eğer varsa bu şiddeti gerçekten göstererek e, insanları buna maruz bırakıp Hatta bir yandan şiddetin pornografisini yaparak da insanların izlemesinde, e, izlerken keyif almasını sağlayan şeyler de olduğunu görüyordum normalde. Ama bu filmde özellikle şiddeti kesin ve kesin gösterilmemiş olması beni çok mutlu etti. Çünkü orada aslında verilmek istenen mesaj şu idi. Bu şiddete maruz kalan kadın daha sonra neler yaşıyor? Yani o şiddetin ona hissettirdiği ne? Psikolojik şiddetin hissettirdiği ne? Örneğin e, kocası onu önce dövüyor, daha sonrasında çiçeklerle onu ya da işte mücevherlerle ya da bir tane kolyeyle, yüzükle tekrar sevdiğine ikna etmeye çalışıyor ve ondan özürler dileyerek ayaklarına kapanıyor. E, ve bu kadın bu ikilemde neler hissettiğini aslında biz gördük filmde. Yani bu kadının daha sonraki yaşadığı o dengesiz ilişkinin e, bu kadına etkisinin ne olduğunu fark ediyoruz. Bence çok güzel bir e, yapım olmuş. Şiddetin gösterilmediği ama aynı zamanda psikolojik ve fizi- fizyolojik e, şiddete maruz kalan bir kadının neler hissettiğini de görmüş oluyoruz ve bu şiddete maruz bırakılan kadının e, aslında neye ihtiyacı olabileceğini de görüyoruz. Ve kendisini var etmeye çalışan, daha doğrusu var olan benliğini ortaya çıkarmaya, potansiyelini ortaya koymaya çalışan, ilerlemeye çalışan, her türlü e, şey yaşayan, yani kezzap örneğin, kezzapla yakıyor, e, kocası yine onu çok kıskandığını <laughs> düşünüyor ve önce kezzapla zaten yakıyor, hayatını yarısını karartıyor. Ama bunlara rağmen o kadının o kadar güçlü bir karakterinin olduğunu gördüm ki gerçekten takdir edilesi bir şeydi benim için. Bence Bergen kesinlikle izlenilmeli ve özellikle anne ve babaların kız çocukları ve erkek çocuklarını da alıp öyle götürmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü e, öyle işte seks sahneleri yok, e, çok abartılı şiddet sahneleri içermiyor. E, bence çocuklarla da gidilebilir bir film yapmışlar. Çünkü bunları izlerse çocuklar oradaki kadının ne hissettiğini ve oradaki adamın nasıl bir dengesizlik yarattığını da görebilir. Bence muhakeme edebilirler diye düşünüyorum. Bugünkü podcast bölümü böyle olsun istedim. <laughs> Biraz daha uzun oldu büyük olasılıkla. on beş dakikayı geçti mi bilmiyorum ama yaşadığım bir şeyler oldu ve hani bunu paylaşmak istedim. Ayrıca izlediğim filmi de sizinle paylaşmak istedim. Böyle yeniden diğer bölümde görüşmek üzere o halde. Herkese şimdiden güzel bir hafta olsun diliyorum. Hoşça kalın.